Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Hepinize keyifli ve güzel bir pazar günü diliyorum. Umarım keyifleriniz yerinde, sağlığınız iyidir. Ben Hasan Yalçın, sevgili Oktay Sığırcı ve Bertan Seven'in katkılarıyla hazırlanan her hafta olduğu gibi pazar sohbetinde birlikteyiz. Katıl destekçilerine eksik olmasınlar, sağ olsunlar. Çok teşekkürler. Ee, dilerseniz bu haftanın haberlerine başlayalım. Haftanın aslında birçok önemli haberi var ama haftaya aslında gündem olan önemli bir haberden başlayalım. Sinemalarla ilgili bir gelişme oldu. 1 Haziran itibariyle bu normalleşme ve gevşeme mevzuları içinde sinemaların açılacağı bildirildi İçişleri Bakanlığı tarafından. Ancak açıldığı günün artısı günü sinemalar 1 Temmuz'a kadar yeniden kapatıldı. Tabii burada şöyle bir durum var. Ee, bu nedir yani böyle aç kapa artama mı ya mı döndü bu iş bu genelge işleri falan filan evet görece belli bir kısmı o şekilde yürüyor zaten ama e, asıl bunu isteyenler sinema e, işletmecileri olduğu ortaya çıktı artısı gün çünkü kendileri doğal olarak hazır olmadıklarını, sinema salonlarının böyle işte kafe, restoran vesaire gibi hani gelip bir paspas atıp mutfağa geçip işe başlanacak şekilde olmadığını hem sinema yani film programı açısından hem de sinemaların tabii temizlenmesi bakımı, yeniden çalışır hale getirilmesi, işte film makinalarının, oynatıcılarının tekrar düzenlenmesi, işte büfelerin tekrar hijyenik bir şekilde devreye sokulması, tüm salonların dezenfekte edilerek yeniden izleyiciyle buluşturulması gibi çok fazla işi var. Ha, genelgenin artış kapı artama durumu tabi gece saat işte 2'de yayınlanıyor diyor ki sabah açabilirsiniz. Ee, ve o ana kadar sinema işletmecilerinin bundan haberi yok. Kapılara kilit E, ee, Adamlar da doğal olarak aslında dediler ki ne oluyoruz? Yani ne gösterecek film var elimizde? Ne sinema salonlarının durumu? Yani aylardır kapalı, her şey toz toprak içinde. Yani dediler ki nasıl açalım? Adamlar da haklı yani. Çünkü bir gece esiyor açılıyor, ertesi gece esiyor kapanıyor. Şimdi 1 Temmuz'a kadar uzadı. Tabii 1 Temmuz'a kadar aşılama süreci nasıl devam edecek ve o süreç içinde neler yaşanacak? Sadece sinemalar değil, işte halı sahalar bilmem ne, okulla bir sürü şeyler açıldı. Halbuki tehlike o seviyede geçmiş değil. Hala bulaş seviyesi son derece yüksek bir salgınla mücadele ediyoruz. Umarım işler yani hayal edildiği gibi devam eder. Biraz riskli gözüküyor bu işleri böyle hızlı şekilde açıyor olmak. Çünkü ben daha gelirken bir kafa gördüm. Herkes hiç öyle bir masa, bir sandalye ara vereyim falan yok. yani Herkes kucak kucağa oturmaya devam. O nedenle kurallara da uymaya dirençli bir toplum olduğumuzdan umarım sonuçları kötü olmaz. Ve daha iyiye giderek 1 Temmuz itibariyle... Sinemalar kalıcı şekilde açılır ve e, dikkatli ve tedbirli olmak şartıyla biz de yavaş yavaş gitmeye başlarız. Tabii ben kendi adıma da şöyle bir şey oldu. Söylenip duruyorum e, ama bir şey nasıl oldu ben de anlamadım. Ama Enabı sitesinde birden e, aşı sıramın geldiğini gördüm. Tabii yaş başı alınca yaşı başı. <laughs> Bir şekilde aşı sıramın geldiğini görünce hemen hızlı bir şekilde randevu alıp hafta içinde, ertesi yani gördüğüm günde, ertesi günde randevu olarak hemen sabahtan gidip aşımı oldum. Bir doz Biontech. Şansıma yani özellikle Biontech olmak istiyordum. Şansım bu şekilde yaver gitti. Bakalım Temmuz'da da ikinci dozu için tarih veriliyor 16 Temmuz sonrasına o ikinci dozu da olduktan sonra bir süre daha geçtikten sonra kendimi biraz daha rahat ve ferah hissedebileceğim. O nedenle sinemalar açılırsa <laughs> siz gitmeyin ama ben giderim dermişim. Neyse yani şunu söylemek istiyorum. Çözüm aşılamada. Aşılama ne kadar yoğun ve şekilde yapılırsa halka yayılırsa o kadar daha rahatlayacağız çünkü aşılama da öne geçen ülkeleri görüyoruz. En azından ilk dozu yaptıktan sonra bile belli bir serbestlik yaşanıyor. İşte İsrail'dir, Amerikasıdır, İngilteresidir adamlar parti falan veriyorlar. 5 bin 10 bin kişilik konserler verilmeye başlandı. O nedenle çözüm aşı. Hepimiz hakkında hayırlısı olsun. Sinemalarla ilgili mevzu bu, bununla, gündem olduğu için bununla başlamak istedim bu hafta. Normal haberlerimize geçecek olursak da Tar, Tor, Love and Thunder'da e, tamamlanmış, artık film çekimleri tamamen sona ermiş. Filmin 6 Mayıs 2022 tarihinde vizyona gireceğini de buradan sizlere hatırlatmış olayım. Bunun haricinde bakalım başka ne haberlerimiz var. Collider'ın haberine göre Tyler Swift, David O'Russell filminin kadrosuna dahil olmuş. Kadroda yer alan isimler Robert De Niro, Timothy Olyphant, Michael Shannon, Chris Rock, Anya Taylor-Joy, Margot Robbie, John David Washington, Rami Malek, Zoe Saldana ve Christine Bell. Yani bildiğiniz şampiyonlar ligi. Acayip. Robert Rodriguez'in de çok sevdiğimiz bir yönetmendir kendisi. Ben Affleck'li filmi Hipnotik'e Alice Braga'da dahil edilmiş. Rodriguez'in çekimleri Eylül 2021'de başlaması planlanıyormuş. Gerilim türündeki bir film olacakmış bu ve Ben Affleck'te ki kendisiyle ilgili başka bir haberimiz var. Pazar sohbetinin sonunda bir dedektifi canlandıracakmış. Bu arada geçtiğimiz hafta sizlere söz ettiğim Warner Bros. ve Discovery birleşmesinin ardından şirketin yeni ismi açıklanmış. O kadar yaratıcı bir ismi var ki inanamazsınız yani. Warner Bros. Discovery. <laughs> şirketin ismi bu. Anlaşma 2022'nin ortasında tamamlanıyor olacak. Biliyorsunuz medya satın almaları uzun süreçler gerektiriyor. Yaklaşık bir yıl sürüyor bu işlemler. Yeni şirketin değeri 130 milyar dolar olarak değerlenmiş ve gerçekten ismi kadar yaratıcı bir logoyla da duyurdular. Herhalde gece yeğene yaptırdıkları bir logo yani. Gelelim Star Wars haberlerimize. Star Wars'ta ortalık sakin ancak eee Rogue Squadron'la ilgili bir haber var. Patty Jenkins yönetecekti biliyorsunuz. Wonder Woman'da birlikte çalıştığı production designer olan Alain Bonnetto'yla yeniden anlaşmış, birlikte çalışmak istemiş. Rock Squadron kadrosuna da alınmış bu. Bu arada Waldron, Michael Waldron, Lucas Film başkanı Kathleen Kennedy ile Star Wars evreni için yapacağı çalışmalar için duyduğu heyecanı dile getirmiş. Kendisinin daha önce Rick and Morty ile beraber çalıştığı Jeff Loverness de Star Wars'ı sinematik ihtişamına geri döndürecek yeteneğe sahip bir yazar o demiş. Adam çıldırmış yani şey. Waldron kendisi Kevin Feige'nin prodüksiyonunu yapacağı, prodüktörlüğünü yapacağı Star Wars filminde senarist olarak işe başlamış ve çıldırmış. Kathleen Kennedy'ye Metiyeler düzmüş falan filan benim demiş en büyük hayalimin gerçekleşiyor falan demiş. Hayırlısı yani çok abartmış biraz ama neyse. Ya tabii öyle bir pozisyona gelsem ben de deliririm ama yani hani yani Kathleen Kennedy'nin isminin geçtiği yerlerde biliyorsunuz bir sıkıntı oluyor yani bir sıkıntı. Mark Hamill de çok bilmediğimiz bir şeyi söylememiş aslında. George Lucas'ın aslında Luke Skywalker'ı episod 9'un sonuna kadar canlı tutma tarafında olduğunu, öyle bir fikri niyeti olduğunu söylemiş. Ama zaten biliyoruz orijinal episod 7, 8, 9 hikayelerinde zaten Luke, yeniden hatırlatalım, Mara Jade ile evleniyor, Jedi Akademisi'ni yeniden kuruyor, çocukları oluyor, Leia ile Han Solo evreni, evleniyor, bu arada Luke tabi can düşmanı Mara Jade ile evleniyor. Ve öyle mutlu mesut cedaylar yetiştiriliyordu. Palpatine geri dönüyordu ama bu bizim seyrettiğimiz filmdeki gibi değil. Başka bir bedende tekrar imparatorluk yükseliyordu falan filan. Star Wars haberlerinde benim en sevdiğim bölüm olan, en keyif aldığım en böyle heyecanla ah bir haber çıksa da Pazar sohbeti izleyicileriyle paylaşsam diye böyle böyle elimin ayağımın titrediği John Boyega ile ilgili bir haberimiz var. John Boyega gerizekalısı. Tespih yot nerede? Portatif tespihimi hemen çıkarayım da John Boyega gerizekalısı ile olan ilgili haberi siz sevgili izleyicilerimle paylaşayım. Paylaşayım. Kendisi Yine şöyle bir şey yumurtlamış bu hafta, ya inanılır gibi değil abi herif. Herifi yani sokakta görsem bir dalacağım falan yani o seviyede. Eğer kendisine sorulursa yani sorulursa diyorlar ki bana eğer bir teklifle gelirlerse kendisinin fin karakteriyle ilgili yani fin karakteri olarak dönmekle ilgili konulara açık olduğunu söylemiş. Yani bir teklif gelirse değerlendiririm. Fin olarak yeniden rol alırım demiş yani. Beyaz perde filmde. Ya baba senin bizim iş gücüm... Ya herif olayların farkında değil abi. Herif olayların farkında değil. Son üçleme batmış. Herkes üstünde tepiniyor. Başta Fin gibi gerzek bir karakterin yanı sıra bütün filmin hikaye akışı, karakterleri bilmem neleri üstünde böyle zıplıyoruz. Lan bu böyle olmaz diye. Bir grup insan bunu yok sayıyor. Kafalardan silmiş. Hele ki episod 9'u. Adam diyor ki ben diyor teklifleri açın fin olarak dönerim. Ya dön. Ne oldu abi? Geçen hafta şey olarak dönüyordun. Ataktı blok. Eski çıkış yaptığı film yok abi. ...Fin'e takmış kafayı herif abi. Çizgi romanlarda falan diyor... ...çizin diyor, edin diyor. Hasta. Her türlü... ...Katlin Kennedy ile ve Gigi Abrams ...her türlü... ...diyaloğa açığım. Ve... E, ...sadece onlar değil, ekipten başka biri de olabilir. Eğer ihtiyaç varsa... ...her türlü Fin rolüyle... ...tekrar kamera karşısına dönmeye hazırım demiş. Ulan sen demedin mi... ...karakteri ezdiniz... Aldınız, bir hikaye yazdınız, sonunu getirmediniz. Böyle olur mu bilmem ne. Disney seni çağırmadı mı kardeşim? Demedi mi? Baba derdinle zırt pırt, cak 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 konuşuyorsun. Yani sorun ne? Yaşadığın deneyimi bize bir anlat. Önümüzdeki filmlerde hata yapmayalım ama. Sen de bu cak cak konuşmayı kes demedi mi? Çağırmadılar mı seni binaen? Sümük gibi gittin, burnun önünde anlattın. Yok efendim zenci diye ikinci sınıf insanmış da hikayesi. Ya bunları tartışabiliriz. Bunlar ayrı. Ama fin nedir abi? Fin nedir? Fin kim ki? Fin destroyer ben çöpçüyüm diyen bir adam ya. Yani neyi abartıyoruz? John Boyega salı abi. Abi ben de film direkt kopuyor bu herifle ilgili yani. O kadar beni hasta etti ki yani. Herif abi herife dediler ki sus artık gel derdini bize anlat. Şimdi de çıkmış diyor ki ben fin olacağım yine. Ya sen git bir şey ol ya. X bir şey ol. Çocuk programı falan yapsın abi. Eğlenceli falan takılır işte mahallenin abisi tadında. Tövbe estağfurullah ya. Star Wars haberlerimiz de burada bitti yani. Bu John Boyega'ya gömme işinden hem ayrı bir zevk alıyorum ama beni hasta ediyor abi. Hasta. Finka bak 7-8-9'u getirin gözünüzün önüne. Fin karakterini silin abi. Komple sil. Sil. Fin böyle. Orada yani filmden böyle silin. Orada kamera boşluğa dönsün falan. Filmden hiçbir şey kaybetmez. Film zaten bütünlüğü yerlerde de. Ona rağmen bütünlüğünü kaybetmez yani. Film kim abi? Marvel'ında Hawkeye biliyorsunuz dizisi çekilecekti. Onunla ilgili çalışmalar tamamlanmış. Hatta her bölümün post prodüksiyonu ve e, director's cut denen böyle bir e, yönetmenin versiyonu bölümleri yani üzerinde çalışılarak onlar da tamamlanmış. Artık yavaş yavaş piyasaya çıkıyor olmasını bekleyeceğiz. Öte yandan Dune ve The French Dispatch'te e, ne zaman gösterilecek ilk kez ikisinden de haber gelmiş. Dün, Dune filmi. Venedik Film Festivalinde ilk gösterimini yapacak, İnanılmaz. İnsanın Venedik'e gidesi geliyor. O derece, The French Dispatch'te Cannes Film Festivalinde gösterimini yapacak. Diğer yandan Marvel tarafına dönecek olursak da, Michael Douglas 3 hafta içinde Londra'ya seyahat edeceğini, İngiltere'ye. Ve Ant-Man and the Wasp Quantum Mania filmindeki rolünü oynamak üzere İngiltere'ye seyahat edeceğini açıklamış. Orada da hareketler başlıyor. Army of the Dead, Zack Snyder'ın Netflix'teki filmi Army of the Dead'i biliyorsunuz film çok parlak bir film değildi. Ama tabii ki ücretsiz ve ya ücretsiz derken Netflix üyesi olan ailelerin evine, böyle tık diye tek tıkla ulaştığı için izleyeni çok oldu tabi. Army of the Dead e, 4 hafta sonunda 72 milyon haneye ulaşmış. E, o tabi ki oldukça başarılı. Film ama yani film üzerine çok tartışılacak bir film. Çok su götürecek bir pilav gibi düşünebilirsiniz. Jonathan Meyers da e, Creed 3 filminin villain'ı yani kötü adamı olmak için üzerinde konuşulan aktörlerden biriymiş. Yarın öbür gün Creed 3'ün kötü adamı kendisi olursa şaşırmamamız için bu haberi sizlere iletiyorum sevgili arkadaşlar. Westworld'un yaratıcısı Lisa Joy e, ve Jonathan Nolan biliyorsunuz. Dünyanın iki güzel insanı, iki akıllı, e, kaliteli insanı kendilerinin Reminiscence, Reminiscence, isimli bir filmi olacağından söz etmiştik. Yine pazar sohbetinde aylar aylar önce işte o film çekildi bitti. HBO Max'te yayınlanacak. Hugh Jackman ve Rebecca Ferguson başrollerdeydi. ve Westworld'e imza zaten bu ikili Jonathan Nolan yapımcı olarak diye Liza Joy'da yönetmen olarak bu filmle karşımıza çıkıyor olacaklar. Bilim kurgu türünde bir film, ilginç bir film. Filmden de söz edeyim. Hugh Jackman, Rebecca Ferguson, Tandy Newton gibi tanıdık ve aşina oldukları isimlerle çalışmışlar. Aynı zamanda filmin basitçe hikayesi de şu. Özel bir zihin, yani böyle zihin dedektifi olan Nick Bannister, müşterilerinin karanlık ve çekici kayıp hatıralarında gezinirmiş. Zaten fragmanı çıktı, YouTube'dan bulup izleyebilirsiniz, orada anlıyorsunuz. Miami'nin batık kıyılarındaki biraz da postapokaliptik bir havası var filmin. Çünkü hani belli bir yerleri sular basmış. Ee, Miami'nin batık kıyılarında yaşarken müşterisi Mae ile hayat tanıştıktan sonra hayatı sonsuza kadar değişir diyor basit bir kayıp ve bulma meselesi tehlikeli bir saplantıya dönüşür diye devam ediyor. İlginç bir bilim kurgu olabilir. Lisa Joy ve Jonathan Nolan'ın konu hakkındaki deneyimlerine fazlasıyla güveniyoruz. Efendime söyleyeyim. Ha, biraz bizim kendi topraklarımıza dönelim. Arka Sokaklar dizisini bilmeyen yoktur. Ya geçen gün bir e, stand-up gibi bir şey seyrediyordum. Orada da işte birine sordular 2050'de ya şimdi uyusanız 2050'de dünyaya tekrar uyansanız Google'da aratacağınız ilk şey ne olurdu? Oradaki çocuk dedi ki Arka Sokaklar son bölüm. Yani 15 yıldır devam eden biliyorsunuz Erler film imzalı Arka Sokaklar dizisinden peş peşe ayrılık haberleri geliyor. Dizinin tekini Onur Bay'ın ardından 15 yıldır başarılı ile dikkat çeken e, Zeliş de... Yusra Geyik de projeler ayrılıyormuş. Yanılmıyorsam bir iki kişi daha ayrılıyor e, arka sokaklardan. E, dizi devam eder mi? Eder büyük ihtimalle ama ana kadrodan ayrılanlar var sanırım. Ben toplasanız herhalde bir bölüm falan izlemişimdir. Ama bu kadar uzun süren e, her şeye çok saygı duyuyorum. Yani e, Çünkü medya dünyasının özel klasmanına girmiş oluyorlar kendileri. Seth Rogen de boş durmuyormuş yeni bir Teenage Mutant Ninja Turtles filmi üzerinde çalışıyormuş. Teenage Mutant Ninja Turtles çok yani bayılıp ayıldığım bir konsept değil. Çizgi filmlerini zamanında izlemiştim. Bol bol aslında yokluktan. Ee, en son filmi de birkaç sene önce yanlış hatırlamıyorsam vizyona girmişti. O da çok böyle şaşalı bir film olmamıştı hatırlayacağınız üzere. O filmin devamı mı yoksa yeni bir konseptle mi geleceğini bilmiyoruz. Ama Seth Rogen işin başında bu filmle ilgili çalışıyor. 11 Ağustos 2023 olarak da vizyon tarihi belirlenmiş. Ninja Turtles hayranlarına duyurulur. Burak Deniz'de yine topraklarımıza hızlı bir şekilde dönüyoruz. Şahmeran dizisinde rol almayı kabul ederse Serenay Sarıkaya ile dizide başrolü paylaşacakmış. Şahmeran eğer bildi bir kod adı değilse yani bir şeye işaret eden bir sıfat gibi kullanılmadıysa normal bir Şahmeran hikayesi anlatılacaksa aslında Anadolu mitolojisinde yer alan önemli bir böyle figürlerden biridir Şahmeran, üstü güzel ve bilge bir kadın, altı da tamamen yılan oluşan ve kendisine ait olan yılanlarla birlikte yaşadığı bir diyarda aslında şifa dağıtan, ölümünün de yine şif, insanlara şifa verdiği, hatta Lokman Hekimin de o bütün şifalı reçetelerini Şahmerandan, Şahmeranla yaptığı görüşmelerden elde ettiği söylene gelir. Dolayısıyla Şahmeran özel bir Anadolu mitidir. Daha da eski hititlere vesaireye dayanan eski hatta başka mitolojilere de yaslanan bir hikayesi vardır. İlginç ama herhalde bunları ben tabi pazar sohbeti ettiğimiz için sohbet klasmanında anlatıyorum sizlere. Herhalde bizim yerli dizide bu olaylar anlatılmaz yani. Keşke anlatılsa halbuki çok ne kadar güzel olur. Ya aslında bizim Anadolu yani geçmişe dönük işte bu Hitit eti bilmem ne mitolojileri de çok keyifli. Orayı biraz kazıyıp böyle fantastik kişiler ortaya çıkıyor. Ya yani Atiye dedik o bile yani işte bir yerde patladı yani. Halbuki ne güzel hikayeler var. Neyse. Neyse efendim. Yönetmenliğini eee Pisan Tanakun Nun, yapımcılığını Hong Ying Na'nın ya bunları okuyorsa Hong Ying Na'yı şeyden The Wailing'den hatırlıyoruz. The Wailing'in e, yorumları kanalda mevcut korku filmi. Onlar işte yeni bir korku filmi çekiyorlarmış. kekeliyorum. Toparlayacağım. E, korku filminin adı The Medium bu Tayland tarafındaki şamanlara galiba işaret eden bir film. Fragmanı çıktı. Fragmanı izlemeyin. Filmi de izlemeyin hatta yani. Korkuyorsanız izlemeyin. Ben çok rahatsız edici buldum. Korku filmlerine karşı özel bir merakımız olduğu için de merak böyle merakla beklemeye başladım. Bayağı sıkıntılı bir film olabilir ya. Bayağı bir sabırsızlandım yani. The Medium filmin adı. Netflix'e şimdi işte neyse Allah'tan izlememiştim de içime oturmadı. Netflix ilk sezonun ardından Jupiter's Legacy'yi iptal etmiş. Çünkü kötü bir diziydi abi. Kötüydü yani. Çok daha iyi anlatılabilirdi. Mark Millar, evet bu dönemin geçer akçesi. Onunla ilgili Super ilgili kendi yapımından yine dizileştireceğini duyurmasına rağmen Netflix çizerin, çizgi roman sanatçısının bir başka eseri olan Jupiter's Legacy'yi doğru dürüst uyarlayamadığı için kötü bir şey ortaya çıktığı için iptal etti. Şimdi bir sezonu ilk ben izlemedim. 3 bölüm falan izledim bıraktım. İzleyenler diyordur ki ah ah anam ah. Neyse. 200 milyon dolarda maliyeti olmuş Jupiter's Legacy'nin Netflix'e ama para onlar için önemli. Elinin kiri yani Netflix'in 200 milyon dolar nedir abi? Indiana Jones 5 de <laughs> önümüzdeki hafta İngiltere'de çekimleri yavaştan başlıyor artık. Orada da işler yürümeye başlayacak. Ee, öte yandan da İdris Elba'nın başrolünü oynadığı, sizlere daha önce de tabii bahsettiğim gerilim filmi Beast'in çekimlerine de Afrika'da başlanmış. Tamamı Afrika'da çekilecek filme Charto Kopli, kendisini çok severiz. Ivana Haley, Lea Jeffries'de dahil edilmiş. Filmi Baltazar Kormakur yönetiyor. Bu sanırım yanlış hatırlamıyorsam bir aslanla İdris Elba ve ailesinin böyle bir yerde kapana kısıldığı Afrika'da bir filmdi. Yanlış hatırlamıyorsam, yanlışsam kusura bakmayın. Bazen insan yanlış şeyler söylüyor. Ee, aslında işaret ettiği şeyleri anlatırken bazen yanlış kelimeler kullanabiliyor. Samimiyetime istinaden sizin anladığınızı ve rahatsız olmadığınızı düşünüyorum ama bazı durumlarda bazen açıklama yapmak gerekiyor. Bunlardan biri de geçen haftaki bir mevzu. Şimdi okuyunca aslında aklıma geldi. Bu Kevin Spacey'nin işte cinsel saldırıyla ilgili mahkemeleri şunları bunları ve Hollywood'dan silinmesi orada şöyle bir cümle içinde bir yer demiş ki ki yani işte taciz etmiş bir de üstelik erkek çocukları falan diye. Yani orada tabii ki e, cinsiyeti yok tacizin. Erkek çocuk kız çocuk, erkek kadın x yani ne canlı kedi köpek yani öyle bir cinsiyet ve tür ayrımı elbette ki yok ama yani bu taciz olaylarında orada demek istediğim şuydu aslında. E, genellikle çapraz cinsler birbirini tacizler. Yani kadın erkeği, erkek kadını. Erkeği erkeği taciz ettiği durumlar nadirdir. O anlamda hani bir de erkek çocuklarını demişim demiştim. Yani ben de izleyince öyle fark ettim yani. Yoksa normal konuşma akışında. Yoksa elbette ki tacizin, şiddetin vesairenin cinsiyeti, dini dili, ırkı, türü yok. Yani bir karın ya ben Neyse, ya, herhalde öyle bir kötü niyetimiz olmaz, ağzımızdan öyle çıkmış yani. Lan, yani herhangi bir canlıya, herhangi bir fiske dokunulması benim için kabul edilebilir bir durum değil. Tatil'e gittiğinde havuzdan havuza düşen arıları toplayıp kurutup tekrar uçuran adamım yani. Saçmalamayın lan. Efendim, konumuza devam edecek olursak, Catherine Watterson, demiyen Chazelle filmi Babylon'un kadrosuna dahil olmuş yeni filmi demeyin çazılan Babilon 1920'lerde ki Hollywood'a odaklanacakmış ki çok keyifli bir film ortaya çıkabilir demeyin çazılan işlerini biliyoruz. Margot Robbie, Brad Pitt, Diego Calva gibi önemli isimler de filmde rol alıyor arkadaşlar. İşe giderken arabasında bomba olduğunu öğrenen bir bankacı konu edinen Güney Kore filmi Güney Kore yapımı aksiyon gerilim filmi olan Hard Hit'in de fragmanı yayınlanmış. Youtube'dan bulup izleyebilirsiniz. Kore'de Haziran 2021'de vizyona girecekmiş. İlginç. Biraz böyle e, değişik kafada. Ya bu çocuk abi nasıl yani bu odayı izole etmem mümkün değil ama yani çocukları gerçekten ilginç yani. Çünkü normal bir ses değil. Şu kadar çocuktan 5000 desibel ses çıkıyor. Şimdi ya okuması da o kadar zor ki. Deneyeceğim ama sizin için. Api chat pong se takul Efendim Tilda Swinton başrolünde oynadığı filmi Memoria Kan Cannes Film Festivali'nde galasını özel seleksiyon olarak yapacakmış. filmden de ilk görsel yayınlanmış. Tuhaf sesler duyan bir İskoç kadının seyahati sonrası karşılaştıklarına odaklanacakmış film. La Casa de Papel'in de 5. sezonundan ilk görseller yayınlanmış. İlk görsellerin, ilk görsellerin yegene ve programı efendim pazar sohbetinde. Şimdi bu haberi sona bırakacağız birazcık şey. Sona bırakmışız zaten ya. <laughs> e, magazin yapacağız son tahlilde. Son ayların en çok konuşulan ki ben hiç duymadım. Bertan paylaştı benimle bu haberi o zaman gördüm ilk. Son ayların en çok konuşulan iki ünlüsü Jennifer Lopez ile Ben Affleck sonunda aşklarını gözler önüne sermeye karar verdi diye ben o kısmı okuyunca şey dedim nasıl yani zaten bunlar bir dönem nişanlıydı sonra birbirlerini terk ettiler şu oldu bu oldu evet, sonra anladık ki tekrar birleşmişler yıllar sonra on bilmem kaç yıl sonra e, bu döneme kadar gizli gizli buluşan ve paparazziler tarafından çok uzaktan görüntülenebilen J Lo ve Affleck bu kez sarmaş dolaş bir şekilde kameralara yakalanmışlar gizlenme gereği de duymamışlar bunların nişanlı olduğu dönemde Benifer diye bir yanlış hatırlamıyorsam bir kavram oluşmuş ve magazin kültürüne girmişti. Jennifer, Ben hafta Jennifer Lopez kısaltması gibi Bennifer. <laughs> Valla zaman doluyor sanırım. Bu haftanın pazar sohbeti bu kadardı sevgili arkadaşlar. Ee, umarım keyif almışsınızdır, keyifli vakit geçirmişsinizdir. Ee, magazinden Star Wars'a her türlü haberi yine kahvaltılarınızda yetiştirmiş olduk bu videolarla oluyoruz. Şu an tabii bu kısma nasıl bir dolgu yapıp toparlayacağımı ben de hesap edemediğim için böyle saçma sapan konuşuyorum. Benden bu haftalık bu kadar. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkürler. Önümüzdeki hafta bir aksilik olmazsa yine pazar sohbetinde birlikte olacağız. Hepiniz kendinize çok iyi bakın ve sağlıklı kalın.